Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün nefis bir Çerkez yemeği yapıyorum. Kaçamak ya da çerkespastası. Muhteşem. Yapılışı hemen şipşak ama lezzeti muhteşem. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi 3 parça kemiği ve derisi çıkarılmış tavuk kalçamı tencereme aldım ve üzerine geçecek kadar çok fazla olmayan su koydum. Bir çay kaşığı da tuzumu koyuyorum, kapağımı kapatıyorum. Kaynatıp kaynadıkça çıkan köpüklerini alacağım. Yumuşayana kadar pişireceğim. Şimdi tavuklarımız kaynadı. Onları kenara aldık. Hemen kaynattığımız tavukların suyundan 200 mililitrelik klasik su bardağı ölçüsüyle 1,5 su bardağı tavuk suyunu tencereme alıyorum. Aynı su bardağından, farklılık yok, aynı su bardağından bir su bardağından bir parmak eksik mısır ununu hemen kaynamış suyuma ilave ediyorum. Tavuk suyumuzu soğutmadık. Yoğun bir, gördüğünüz gibi anında hemen bir hamur oluşuyor. Cıvık olmayacak arkadaşlar, bu yoğun olacak. Ölçü bu. Hazır. 2 saniyede oldu gördüğünüz gibi. Altını kapatıyorum. Diğer işlemlerime geçiyorum. Şimdi haşlanmış tavuklarımızı hemen didikliyoruz. Arzu edenler bütün tavuk kullanabilir ya da baget, kalça but da olabilir. Ben pratik olsun diye her zaman biraz da yağlı ve lezzetli olduğu için bu kalça ızgaraları kullanıyorum. Ama arzu edenler dediğim gibi bütün but da kullanabilir. Tavuklarımızı iri parçalar halinde didiyoruz. Sıcak, soğutmadık, hala sıcak olduğu için çatalla yapmaya çalışıyorum. Çok leziz bir Çerkez yemeği. Çerkez yemekleri ve Çerkez hanımları meşhurdur biliyorsunuz. Çok leziz yemekler yaparlar gerçekten. Eğer Çerkez izleyicilerim varsa hatalı bir şey yapıyorsam kusura bakmayın. Ama bilenler de lütfen yorumlara yazsınlar, çok sevinirim. Aynı zamanda kıymayla da yapılıyor bu yemek. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi tavama bir yemek kaşığı tereyağımı aldım. Birazcık fazlaca çünkü bol tereyağlı gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunun sosunu isterseniz kırmızı toz biber ya da sadece pul biberle cevizi de yakabilirsiniz. Ama bunun orijinalinde salça var. O yüzden ben bugün size orijinalini salçalı olarak göstereceğim. Tereyağımı güzelce yakıyorum.
Eriyen tereyağıma da hemen bir yemek kaşığı kadar salçamı koyuyorum. Domates salçası koyuyorum ama biber salçası da koyabilirsiniz. Çok yakışır çünkü. Salçamın kokusu geçene kadar bir iki dakika şöyle yağda kavuracağım. Nasıl lezzetli oluyor size anlatamam. Salçamın kokusu geçti. Birkaç dakika kavurdum. Hemen şöyle bir iki avuç kadar. Ben 10 adet bütün ceviz kullandım. Cevizlerimi güzelce elimle iri olarak kırdım. Çünkü bunun hem cevizinin hem de tavuklarının iri parçalı olması makbul. Şöyle birkaç dakikada cevizle birlikte kavurup cevizin de yağını çıkartıyorum. Şöyle ayırdığım yarım su bardağı 3 kepçe suyum var. Yavaşça ilave edip hemen salçamı da iyice eritiyorum içinde. Birkaç dakika kadar fokur fokur kaynatacağım. Altını kısacağım. Tavuk suyu ilave edin ama arkadaşlar benim yaptığım gibi hazır haşladık tavuğumuzu, suyumuz da var. Daha leziz olsun. Gördüğünüz gibi salçam eridi. Harika bir sos oluştu. Şimdi biraz da koyulaşacak. Kaynamaya da başladı. Henüz tavuğumu da haşladığım için zaten tavuk suyum da sıcacıktı. Dolayısıyla işim kısa sürdü. Şimdi kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. 1-2 dakika böyle tok fokurdatacağım. Ondan sonra sosum da hazır. Hepsini birleştireceğiz. Muhteşem yemeğimiz hazır olacak. Şimdi hemen hamurumuzu tabağımıza alıyoruz. Dediğim gibi hamur katı olacak arkadaşlar. Sulu ya da cıvık olmayacak. O yüzden biraz zorlanabiliriz. Şimdi bu hamuru güzelce tabağımıza yayıyoruz. Aslında bunu tepsiye koyuyorlar. Bunu söylemek istiyorum. Bu katık olacak. Dolayısıyla sert olması gerekiyor. Şimdi didiklediğimiz tavukları hemen mısırlı hamurumuzun üzerine atıyoruz. Bu yemeğin lezzetsiz olmak gibi bir şansı var mı arkadaşlar? Ne kadar güzel yemekler yapıyorlar. Çerkezler gerçekten ellerine sağlık. Ben de çok sevdiğim bir Çerkez komşumdan öğrendim bu yemeği. Şimdi hemen bu hazırladığımız cevizli salçalı sosumuzu döküyoruz. Dediğim gibi bunun orijinali salçalı ama arzu edenler kırmızı toz biber ya da pul biberle de yapabilirler. Ben size orijinalini göstermek istedim.
Ve yemeğimiz hazır. Afiyetle yememizi bekliyor. Yapılışı gördüğünüz gibi şıpşak, çok kolay ve pratik ama muhteşem bir lezzeti var. Eminim ki yiyen herkes bayılacaktır. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu dakikaya kadar zevkle sıkılmadan izlemişsinizdir ve evlerinizde denersiniz. Eğer şimdiye kadar bu kaçamağı ya da Çerkez pastasını denemediyseniz mutlaka size tavsiye ediyorum ve öneriyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun ama sonradan da denedikten sonra yorumlarınızı bana bildirirseniz gerçekten çok sevinirim. Çünkü tariflerin beğenilmesi, denenmesi ve denendikten sonra yorum yapılması beni çok mutlu ediyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi, eğer ki kanalıma bugüne kadar abone olmadıysanız kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı da sizden rica ediyorum. Bildirim zili çok önemli, aman ha. Çünkü paylaştığımız her video hiçbir şekilde kaçırılmadan size bildirilir. Günde milyonlarca video paylaşılan YouTube'da bildirim zili gerçekten çok önemli. Eğer ki tariflerimi beğeniyorsanız videolarımın daha çok kişiye ulaşmasına ve kanalımın büyümesine yardımcı olmak için sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilir ve minik de olsa, emoji de olsa yorumlar yapabilirsiniz. Özellikle beğenmek çok önemli arkadaşlar. Lütfen YouTube algoritması dolayısıyla videolarımız altlarda yok olup gidiyor. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Yarınki tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.